Merhabalar, Gönüllü Mutfak'tasınız. Bugün evde sucuk yapacağız. Bunun için 5 kilo kıymamız var. Ve burada da 5 baş sarımsağımız var. Ve burada Kayseri'den ben özel getirttim. Özel bir sucuk karışımı baharatı. Aktarlardan bulabilirsiniz. Bunu ben Kayseri'den, biliyorsunuz sucuğun diyarı. Oradan özel bir karışım getirttim. Bunu kullanacağız. Ve bir su bardağı kadar da su kullanarak sucuk içimizi yapacağız. Şimdi sucuk içimizin yapımı için yoğurmaya başlayabiliriz. Getirdiğimiz özel karışımı şu şekilde kıymamızın üzerine şöyle yayıyoruz. Bunun içerisinde tuzu, baharatı, her şeyi var. O yüzden ekstra bir şey kullanmamıza gerek yok. Bunu bu şekilde karıştırdık. Daha sonra her kilo için bir büyük baş sarımsak kullandık. Şöyle çektik. Bunun içine de bir su bardağı kadar su koyup daha sonra bunu da şöyle karıştırıp bunu da içine şöyle dökeceğiz. Ve güzelce yoğurduktan sonra sucuk içimiz hazır olacak. Hiç üşenmeden güzelce çekilmemiş ayırdık. Evet, güzelce şimdi yoğuruyoruz. Bu şekilde güzelce iyice özleşene kadar baharat, sarımsak, bir su bardağı kadar su aldık. Bunların hepsini güzelce yoğuracağız ve birazdan da şekil vermesini göstereceğim. Sucuk içimizi çok güzel bir şekilde yoğurduk. Şimdi böyle yuvarlak yuvarlak bezeler yaptık. Şimdi bunu güzelce şimdi silindir haline getirip sucuk şekli vermeye başlayabiliriz. Ama böyle güzelce yoğurun. Hiçbir şekilde üşenmeyin. İyice o baharat, sarımsak birbirini özümsesin. Bu şekilde yapıyoruz. Açtık. Yaptığımız toplardan alıp bunu şöyle uzun silindir haline getirdik. Şimdi bunu bu şekilde, şimdi üzerine şu streci şöyle saralım. Şöyle güzelce incelte incelte güzelce şöyle şekil vere vere, şekil vere vere şöyle yapıyoruz. Sonra tekrar sarıyoruz. Şu şekilde yuvarlak olacak şekilde şöyle yapıyoruz ve bunu şöyle sıkıştıralım, sıkıştıralım. Daha sonra da bunu şu kenarına şöyle düğüm atalım. Ondan sonra şöyle güzelce düğümümüzü attık. Şimdi buraya geldik. Bunun da düğümünü şöyle atalım. Ondan sonra güzelce tam sona kadar getirdik. Şu şekilde de şöyle Şeklini tekrar düzenleyelim ve sucuğumuz hazır.
Hazır.
Elimizde az önceki bezelerimizle şöyle silindir haline getiriyoruz. Ondan sonra bunu şöyle kestiğimiz streç filmin üzerine koyuyoruz. Şöyle kapatıyoruz ve ondan sonra şöyle şekil vererek katlıyoruz. Ve şu şekilde kenarlarını da sıkılaştırıp şöyle şu şekilde de düzenliyoruz ve yuvarlak bir sucuk olmasını sağlıyoruz. Şu şekilde kenarlarının şöyle kalan parçalarını şöyle düğüm atıyoruz. Bu kısmını da şöyle düğüm atıyoruz. Daha sonra bu kenar kısımlarını zaten kesebiliriz makasla. Ama gördüğünüz gibi şu şekilde sucuğunuz hazır. Sucuklarımız hazır. Gördüğünüz gibi sucuklarımızı yaptık. Şöyle önce top haline getirdik, iyice yoğurduktan sonra silindir şekline verip streç filmle sardık ve sucuklarımız hazır. Buzlukta donduktan sonra arzu ettiğiniz şekilde tüketebilirsiniz. Uzunluğu, inceliği, kalınlığı artık sizin zevkinize kalmış bir şekilde bu şekilde olacak. Yapacaklara kolay gelsin.